Gel. Selamünaleyküm hayırlı günler abi.
Evet abi, hoş geldin.
Nasılsınız abi ya?
Allah şükür olsun abi. Siz nasılsınız?
Allah iyilik sağlık versin abi. Müsait mi? Geçelim mi?
Müsait, geç geç abi geç.
Gel.
Geç abi geç.
Abla da, abla da orada müsait mi? Çeksin mi?
He çek, geç geç sen. Geç. Maşallah hediyemizi de getirmiş küçük hanıma.
He, hediyemiz küçük hanım sırf bu işlerden sorumlu, hediyelerimizi takdim ediyor müşterilere.
Evet. Sorumlu. Evet. Maşallah maşallah, Allah'ın esirgesin.
Ümmü Gülsüm Sultan bu. Öztürk Ticareti tercih etmenizin sebebini sorabilir miyim abi?
Sizin gibi güzel insanlar olduğu sürece hep Öztürk ticareti seçmek zorundayız hocam.
Allah razı olsun abi, teşekkür ediyorum. Tüpler...
Hele küçük, küçük hanımın bu hediyesi kalan bir ömür boyu yengesi bunu saklar.
Evet, Allah razı olsun. Tüplerimizden bir şikayetiniz, sıkıntınız var mı?
Yok hocam, sağ olun, çok iyi. Çok kullanışlı. Üstelik bir de fazla yani içi. Daha çok kullanıyoruz.
Allah razı olsun abi. <laughs> Maşallah iyi. Bir ocağı yaksan abi, sana zahmet, bir deneyelim, kontrolünü yapalım.
Maşallah maşallah, Allah'ın esirgesin.
Tamam. Abi bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz hocam, sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.